Merhaba değerli dostlar. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Birkaç saat önce Türk Silahlı Kuvvetleri yılın ikinci alımının eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. İlk eğitim atamasını gerçekleşen Kara Kuvvetleri Komutanlığı Ağustos aylarında gerçekleştirmişti. 26 Ağustos'ta 4 Eylül arası eğitim atamasını yapan Kara Kuvvetleri Komutanlığı ikinci eğitim atamasını 26 Eylül ile 2 Ekim arasında yapmıştı. Bu süreçte birer aylık aralıklarla eğitim atamasını gerçekleştirilen Kara Kuvvetleri Komutanlığı bir sonraki eğitim atamasını birkaç gün önce yapmış olduğumuz stratejilerle, tahminlerle bu ayın sonuna doğru eğitim atamasının olma ihtimalinin %90 üzerinde olduğunu dile getirmiştik. Bugün de ayın 28'i olduğu için Kara Kuvvetleri Komutanlığı 2022 yılının ikinci alımının A grubu değil, B grubu değil, C grubunun eğitim atamasını gerçekleştirmiş oldu. Binlerce kardeşlerimiz sevindi. Piyade komandolar, normal piyade sınıfında olan ve meslekçi piyade kardeşlerimizin eğitim atamaları bugünden itibaren açıklanmış oldu. 7 Kasım'la 13 Kasım arası eğitim atamalarına, eğitim birliklerine gitmiş olacak binlerce kardeşlerimiz. Bugün itibariyle eğitimi açıklanan, eğitim birlikleri açıklanan kardeşlerimizin eğitim tarihleri herkese ayrı ayrı verilmiştir. Ama ki en sonki eğitim atamasının son günü 13 Kasım olarak verilmiştir. 13 Kasım'a kadar 7 Kasım'la 13 Kasım arası eğitim birliklerine dahil olmak zorundalar. Bu süreçte adayların yapması gereken şartlar nelerdir? Götürülmesi gereken evraklar ve götürülmesi gereken malzemeler var. Bu eksikliklerinizi bizler ilerleyen süreçlerde tamamlayacağız değerli kardeşlerim sizler için. Sizler eğitim atamasına dahil oldunuz. Eğitim birliğine, ordu evine gidene kadar sizlerin eksikliklerinizi bizler gidermiş olacağız. Eğitimi açıklanan kardeşlerimiz olduğu zaman bizler de sizler için mutlu oluyoruz, seviniyoruz. Ama ki her eğitim ataması olduğu zaman maalesef açıklanan adayın yanında açıklanmayan aday da oluyor. Aday Personel Tem Daire Başkanlığı Pertem üzerinden giriş yaparak birliğini öğrenmeye çalışırken önünde çıkan ekran kayıtlar arasında böyle bir sonuç bulunamadı veya TC kayıt bulunamadı. Olumsuz bir sonuçla karşı karşıya geldiği zaman maalesef adayımız üzülüyor ve bizler de bu durumun önüne geçerek bu kardeşlerimize şöyle söylemek istiyoruz. Bir sonraki eğitim ataması olacak arkadaşlar. Eğitimi açıklanmayan kardeşlerimiz, olumsuz olarak Pertem'den eğitimi görülmeyen kardeşlerimizin eğitim ataması 1,5 aya kadar açıklanmış olacak. Son grup sizlerin grubu olacak değerli kardeşlerim. Bu süreçte A grubu gitti, B grubu gitti, C grubu da gittiği için artık 4. grubun son grubu sizler olacaksınız. Açıklanmayan kardeşlerimiz için söylüyorum. Açıklanan kardeşlerimize de şimdiden buradan hayırlı olsun dileklerimizle geri dönüş sağlamak isteriz. Videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak ve arkadaşlarınıza da kanalımızı önerirseniz bizleri mutlu etmiş olursunuz değerli kardeşlerim. Hoşça kalın. Bugünün de sonuna gelmiş bulunmaktayız.